Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Minecraft videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi kaleme gideyim arkadaşlar. Bu golemlere de sormak lazım. Siz de bana olan desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Like atıp veya abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar. Şuraya oturalım. Dün dü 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 dün dü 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 dü. Dün dü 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 dün dü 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 dü. Dü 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 dün dü dü. Dün dü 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 dün dü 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 dü. Otur tahta. Dün dü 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 dün dü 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 dü. Dün dü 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 dün dü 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 dü. Evet arkadaşlar, neyse. Şuradan bir çıkalım. Lan şu chest'i de çıkar. Evet. Şuradan çıkalım. Hayır, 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 evet. Hayır, hayır, hayır. Evet. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için like atmayı veya abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.